Hazretleri'nin yeğeni oluyor, kardeşinin çocuğu. Efendim. İşte geldi dedi. Daha eve girdi, kapıdan girdi dedi, Hilmi nerede seni sordu dedi. Efendi Hazretleri ya elhamdülillah. Hemen çağırın gelsin dedi. Seni çağırıyor dedi. Ama sevindim tabii. Ne büyük saadet, ne büyük müjde. Efendi Hazretleri çağırıyor. Hemen gittim. Kıştı, sonbahar işte bu aylarda, soğuktu Ankara'da. Salon böyle büyük, soba yanıyordu. Sobaya yakında yerde yatak yapmışlar, yatakta yatıyor. Karşıda sandalyeler dizili, sobanın öte tarafında. Misafirler gelirse otursun. Ama misafir de yalnız akrabalar gelir. Çünkü polis nezaretindeydi. Yani kontrol olsun yanında polis kulübesi var. Gidip gireni çıkanı tespit edecekler. Ben artık tevekkeltu alallah dedim. Polisi kimseler. Gittim ellerini öpmek için yatağa eğildim. Yatakta oturdum. Elimi bırakmadı mübarek. Gel dedi. Burada oturacaksın sen dedi. Yatağın içinde. Önce Efendi Hazretleri'nin damadı vardı. İbrahim Arvas diye. Mebuslu, Muhammed. Öyle de akraba. Onlar geldi ve karşıda sandalyede oturuldu onlar. Beni yatağın içine oturttu. Sen her zaman burada oturacaksın dedi. Bir hafta on gün. Ondan sonra ben bir gün oturuyorduk yatak içinde. Dalgın, böyle dalgındı tabii. Öyle zayıflamış ki bir haftada on günde İstanbul'daki hali kalmamıştı. Ankara'ya geldiğinde zayıfladı iş böyle. Zayıf. Ama çok sıkıntı. Dalgın, yatakta. Sesi de çıkmıyor çok. Benden yatağın içinde konuşurken karşıdakiler işitmiyordu öyle. Sesi. Gözlerini açtı. O yüzüme baktı benim. Arş-ı ilahiyi gördüm. Ne güzel, ne güzeldi. Arş-ı ilahiyi gördüm dedi. Kalp gözüyle görüyorsun. Velhasıl o Nevzat. Ben onlar severim onu. Beni davet etti Efendi Hazretleri. Ben haber getirdi, çağırdı. Orada çağırdı. Şimdi temiz çocuktu. Nerede çalışıyor?
Efendim bu Yalçın abinin baş makaleleri son okuyuşu.